ወላ ዓብይ ዘረባ።
Paris saldırısının ardından Fransa'da mülteci kampı ateşe verilmiş, Madrid ve Kanada'da ise iki cami kundaklanmıştı.
Dengile.
Müslüman mültecilere hedef alan furyaya Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık yarışı yapan Cumhuriyetçi adaylar da katıldı.
ወላ ዓብይ ዘረባ።
I would certainly stop any further.
İş adamı Donald Trump, başkan olması halinde bazı camileri kapatacağını söyledi. Trump, New York'taki camilerin polis tarafından izlenmesine son verilmesini de hata olarak niteledi.
Take a big swat, and you don't destroy all of Europe. Destroy. By the time this is finished, wait till you see Germany.
Cumhuriyetçi Parti'nin diğer iddialı ismi Ben Carson, tehlikeli bir öneride bulundu.
Good morning, everyone. I want to start.
Carson, cihatçıların yaptıklarıyla geleneksel İslam'ın ne olduğunun ayırt edilmesi için ülkedeki imam ve din adamlarına büyük baskı uygulanması gerektiğini söyledi.
We must not be foolish. I call for increased aid to the refugees.
For the life of me, I have a hard time understanding why people um, get.
Cumhuriyetçi Parti'deki yarışta yer alan Florida eski valisi Jeb Bush ise Müslüman mültecileri dışlayan bir açıklamada bulundu. Bush, Orta Doğu'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne gelen mültecilerden sadece katliama uğrama tehlikesi olan Hristiyanların ülkeye alınması gerektiğini söyledi.
For the life of me, I have a hard time understanding why people um, get twisted up in knots to avoid saying that this is radical Islamic terrorism.
Ülkelerimizin tabii güvenliğini de Türkiye, Lübnan ve
Başkan Obama, üç başkan adayının İslam'ı hedef alan açıklamalarına Antalya'da tepki gösterdi.
You know, for the life of me, I have a hard time understanding why people um,
Bush'un yaptığı sığınmacıların dinlerine göre alınmasının Amerikan fikri olamayacağını vurguladı.
bu mültecilerin yani terör saldırılarına
Themselves, door in their faces would be slamming the door in their faces would be a betrayal of our values.
maruz kalmış mağdurlar olduğunu unutmamalıyız.
Can welcome refugees.
Onlara kapılarımızı kapatmak, değerlerimize sırtımızı dönmek olur.
Our nations can welcome refugees and safe.